Ne yani, biz şimdi çıkıyor muyuz?
Bilmem. Teklif edersen düşünürüm.
Demek öyle.
Ya aşkım ya lütfen.
Aşkım mı?
Değil misin?
Öyle miyim?
Öylesin.
Yalancı. Kim bilir daha önce kaç kıza söyledin?
En az 150.
Salak şey.
Eyvah. Geç kaldım ben.
Eyvah, gidiyor muyuz?
Vallahi gitmem lazım. Anneme söz verdim, dişçiye götürecektim.
Peki madem kalkalım o zaman. Bir daha ne zaman görüşeceğiz?
İlk fırsatta aşkım.
Bir daha söyle.
İlk fırsatta.
Ya onu değil salak şey. Aa, telefonum nerede ya? <laughs> Tabii ya, kafede unuttum.
Ne yani? Biz şimdi çıkmaya mı başladık?
Yani bilmem. Teklif edersen düşünürüm.
Ne zaman teklif etmem gerek peki?
Şu an tam zamanı sanki.
O zaman teklif ediyorum galiba.
Ben de kabul ediyorum galiba.
Ah sen?
Aa kuzum gelsene.
Doğuş?
Kim? Ben mi?
Nasıl ya? Siz tanışıyor muydunuz?
Herhalde yani.
Yo.
Nasıl ya o ya? Daha demin aşkım diyordun sen bana.
Kim? Ben mi? Ahsen? Ne diyor bu kızcağız?
Ya neler oluyor burada?
Ya ben de şu anda tam onu düşünüyordum. Ne oluyor burada Doğuş? Sen benim ablamı nereden tanıyorsun?
Tanımıyorum vallahi sen.
Yok ya, ben seni nereden tanıyorum peki?
Evet, güzel soru.
He anladım ben.
Ne anladın?
He, sen beni Boğuş'la karıştırıyorsun.
Boğuş ne ya?
Benim ikiz kardeşim. Yani hem tipimizi hem de ismimizi karıştırıyorlar.
Bir dakika, bir dakika. Şimdi senin ikiz kardeşin mi vardı? Ben buradan bunu mu çıkarmalıyım? Ha?
Evet. İkiz kardeşim var. İsmi de Boğuş hatta. Yani karıştırıyorlar bizi biz öyle sürekli. Hani siz de ilk değilsiniz yani. Bu arada siz de galiba Doğuş'un yeni sevgilisisiniz. Sizden çok bahsetmişti.
Ay benden bahsetme.
Evet.
Salak şey. Bak ne diyeceğim. Bugün şöyle dördümüz yemeğe falan çıkalım mı?
Süper olur vallahi.
Ben de geleceğim he. Bu şeyi kaçıramam yani.
Yok ya, seni de çağıralım da bizi rezil et değil mi çocuklara?
Kim kimi rezil ediyor be? Allah Allah.
Tipe bak ya. Biz bunu götürsek var ya çocukları 2 saniye içinde kaçırır.
En fazla bir tanesi kaçar. Merak etmeyin.
Of! Şu bayram bitse de artık kıyamet moduna bir girebilsem ya.
Ben de bir terlik mooduna girebilsem ya. Ya devamlı kıyamet kıyamet içime fenalık getirdim be. Kıyamet diye delireceksin sonunda.
Aman canım sanki çok akıllıydım da.
O laf bana aittir civciv. Niye benim lafımı söylüyorsun? Şşt! Şşt! İçime fenalık geldi be. Çık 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 çık. Sabahtan beri. Kapatın şunu.
Evet ya, ben de sıkıldım şu doğuş boğuş kardeşlerden.
Ay sana da ne oluyorsa yani.
Kıskanıyor kızım, boş ver.
Şimdi uzatmak vardı da gene dayanamıyorum işte.
Ay neyin vardı da neyi uzatacaksın çocuğum ya? Ne diyorsun sen?
Hadi öpün elimi vereyim harçlığınızı.
Ne oluyor ha?
Bunların ikiz zannettiği herif aslında şerefsiz bir tekiz.
Nasıl ya?
Ne tekizi ya?
Çift yumurta tekizi. Elimde kanıt var. İstiyorsanız izleteyim.
Ver ver! Olmaz. Hop küt. <laughs> Az sonra size canlı yayın yapacağım. Buyurun haberleri ajanstan alabilirsiniz.
Neymiş şu?
Kalk bakayım şuradan sen.
Ne bu?
Başlat bakayım.
Ya benim bir saat önce evde olmam lazımdı. Ama çok güzel bir gün oldu. Her şey için teşekkür
Gizlice bizi mi çektin? Terbiyesiz.
Dur bir sabret. Daha devamı da var.
Görüşürüz. Sen?
Yani bilmem. Teklif edersen düşünürüm.
Ben?
Ne zaman teklif etmem gerekiyor?
İkimiz.
Şu an tam zamanı sanki.
Aa!
Ediyorum galiba.
İnanmıyorum.
Kabul ediyorum galiba.
Vay alçak.
Salaklar.
Al şunu al.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.